Bu da başladı. Şimdi şöyle bir <clears throat> yakınlaştırıp büyütelim. Bu şekilde verilen çizgiler üzerinden sadece sağa ve aşağı hareket edilerek A noktasından B noktasına kaç farklı yoldan gidilebilir? Normalde bunu bir standart şekilde çözeceğim. Ondan sonra bir de bu haline çevirmeye çalışacağım. Normalde standart çözümlerde şöyle, standart soru şöyledir. Bu çizgi birleşiktir. Burası da yukarı doğru birleşiktir. A'dan B'ye bu şekilde, yani benim son çizdiğim şekilde eğer soru olsaydı burada yapacağımız sağa doğru ve aşağı doğru gitmek olacaktı. Sağa doğru 1, burada 2, burada 3, burada 4 tane sağa, 1, 2, 3 de aşağı, 7 tane yol gitmem lazım. 7 yolu kaç farklı şekilde gidebilirim? 7 faktöriyel diyorum. Bölüm. Bunlardan 4'ü sağ olduğu için herhangi 4'ünü seçebilirim diye 4 faktöriyel bölüyorum. Aşağı doğru 3 tane gideceğim için 3'ü 3 faktöriyeli de buradan bölüyorum. Buradan sonucu da 7, 6, 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 3, 2, 1 diyorum. 4 faktöriyeller gidiyor. 3 kere 2 6'yı götürüyor. Cevap normalde 35 olur. Eğer benim şu son çizdiğim şekilde, yani arada hiç böyle boşlukla atlamalı olmazsa. Peki böyle boşlukla atlamalı olursa ne oluyor? Şimdi bu oluyor, ne oluyor? Onu göstereyim. Temizliyorum. Böyle durumlarda sayarak gitmeniz daha güzel olur. Çünkü biraz daha küçük bir şekil. Büyük şekillerde bu kadar şey yapmazlar. Zaten cevap 35 bulduk eğer her şey doluysa burada da küçük sayılar çıkacak. Şimdi A noktasından sağa şu noktaya gittiğimizi düşünelim. Şu noktaya. O zaman buradan sadece bir yoldan gelebilirim. O yüzden şu köşeye 1 yazıyorum. Şu noktaya kaç yoldan gelebilirim? Oraya da bir noktadan gelebilirim. Oraya da 1 yazdım. Şimdi şu noktaya kaç yoldan gelebilirim? Hocam A'dan böyle dümdüz gelirim. Sadece bir yoldan gelebilirim. Şu noktaya, oraya da bir yoldan gelebilirim. Peki bu noktaya, bakın bu noktaya bir şöyle gelebilirim, bir böyle gelebilirim. Yani iki yoldan gelebilirim. Peki bu ikiyi bulmanın kolay yolu var mı? Var. Kolay yolu 2 ile bağlantı olanın üstündeki ve solundakini topluyorsun. Mesela şuraya dümdüz yukarıdan geldiğin için bir yol vardır. Buraya üstten iki yol, soldan da bir yol, 3 yoldan geliyorumdur. Şu noktaya üstten bir yol, soldan iki yol, 3 noktadan geliyorumdur. Yani 3 farklı yoldan geliyorumdur. Böyle düşünüyorsunuz. Hocam şu noktaya 3 üstten 1 soldan 4 farklı yoldan gelebilirim.
Tamam. Şimdi şu noktaya sadece dümdüz gelebilirim bir. Çünkü aşağı veya yukarı dönme, aşağı veya aşağı döndükten sonra bir daha geri yukarı dönme halim olmadığı için. Şurası köşe olduğu için burası üstte 1 var, solda 3 var, burası da 4. Şu nokta. Bakın soldan gelemem, sadece yukarıdan gelebilirim. Demek ki buraya da 3 yazacağım hala da. Bağlantısı olmadığı için. Şimdi şu nokta için düşünüyorsunuz. 3 yoldan yukarı geliyorum. 4 yoldan yukarı geliyorum. Buraya toplamı 7 kadar gelebilirim. Bu noktaya yukarıdan gelemem. Sadece soldan gelebilirim. O yüzden 3 burası yeniden. Şu nokta üstten ve sağdakini topluyorsunuz. 3, 4 daha 7 buluyor burası. Şu nokta 7 üst, 7 yukarıdan, 7 soldan 3 yukarıdan 10 noktadan. Şu B'nin olduğu yere de üstteki ve solundakini toplayıp 17 nokta farklı yoldan gelebiliriz demeniz lazım. Hocam nasıl yaptık? Köşelere, kenarlara bir bir yazdıktan sonra hangi köşe, mesela sağ ve aşağı dediği için, sağ ve aşağı dediği için bir köşenin üstündeki ve solundaki, bak yolda yukarıda yazanların zıttındakileri toplayıp buradaki A'yı, buradaki B sayısını toplayıp bu köşeye yazdım. Eğer bunlardan yollardan biri yoksa o yoldaki kısmı toplamadan üst diğerini olduğu gibi yazdım. Bu tarz sorular böyle çözülebilir. Hocam az önce yaptığınız gibi faktöriyeli çözmek bunda çok sıkıntı yaratır. Hiç o sıkıntıya girmeyin. Böyle yaza yaza gidin. Ne yapıyoruz? Eğer sola ve şöyle düşünün. Sola ve aşağı deseydi, sola ve aşağı deseydi bu sefer yukarı ve sağ, bu ikisini toplayıp şuraya yazacaktınız. Hocam sağ ve yukarı gitseydi, mesela aşağıdan yukarı doğru, sağ ve yukarı doğru gitseydi mesela öyle bir durumda bu sefer solunda ve yukarı gidiyorsa aşağısındakini toplayıp buraya öyle yazıyorsunuz. Yani nereye yazacağınız sayı size hareket ettiğinin ters yönündekiler şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Ondan sonra sonraki soruya geçelim. A, B, C, D, E, F harflerinin tamamı birer kez kullanılarak yan yana oluşturulan sıralamaların soldan sağ okunuşunun kaçında A ile A harfi E'den önce gelir. Şimdi A harfi ile E harfi bizim için özel. O zaman onları kapatıyorum. 2, 4 tane şey kaldı. B kaldı, C kaldı. Arada bir harf olsun. D kaldı, bir harf olsun, F kaldı. Şimdi ben bunu böyle şekilde sıralasam. Kaç harf var? 6 harf var. Nasıl sıralarım? 6 faktöriyel derim. Bölü 2 tane çizgi olduğu için 2 faktöriyel derim. Normalde yapacağım bu.
Hocam bu çizgiyi niye yazdınız? Bu çizgiyi niye yazdım? Çünkü bu çizginin olduğu yerlere bizden istenen harfleri yazmam gerekiyor. Bizden A harfi E'den önce olsun. Yani buraya A'yı buraya E'yi yazarım ki benden istenen olsun. Hocam E'yi başa A'yı sona yazsam o zaman çarpı 2 faktöriyel demem lazım. Zaten eski haline döner. Bizden onu istemiyor. Bizden hangi koşulu istiyorsa onların altını çiziyorsunuz. Onlar yokmuş gibi işlem yapıyorsunuz. Tekrarlı permütasyondan sonucu buluyorsunuz ki buradan sonuç 6 faktöriyel 720 olması lazım. Bölü 2'den 360 cevabım çıkar. Cevabım budur. İşte o boşluklara da bizden istenen şartı sırayla yazıyorsunuz. Hocam 3 tane harf olsaydı mesela A, E ve C ardışık olsaydı mesela A, C, E ve A önce sonra C sonra E gelecek deseydi. Bu sefer B yazardınız 2 boşluk, D yazardınız, F yazardınız bir boşluk. Yani 3 tane çizgi. Bizden istenen 3 harf olduğu için 3 tane çizgi koyardım. Aynı işlemi tekrar yapardım. Aklınızda böyle kalsın. O da 5 faktöriyelden 120 çıkardı herhalde. Yani <clears throat> bu soru tarzı aklınızda olsun. Tekrarlı permütasyon şeklinde çözülür bunlar. Şöyle bir siliyorum. Sonraki soruya geçelim. A kümesini vermiş. 0, 1, 2, 3, 4, 5 kullanılarak rakamları farklı olacak. Rakamları farklı önemli. Bir de 4 basamaklı olacak. Ama 5 tane rakam var. Demek ki birini kullanmayacağız. 4 ile bölünen. Hocam 4 ile bölünen diyorsa şimdi 0 ile 0 0 olanları düşünmeyelim. Mesela 4 ile bölünme kuralımız neydi? Son iki basamağına bakacağız. Şu iki basamağa bakıyoruz önce. Şimdi 0 4 olsa işime yarar mı? Yarar. 0 0 veremeyiz. Sonra 10 olsa bölünmez. Ama 12 bölünür. 13, 14, 15, 16 var, olmaz. Sonra 20 bölünür. 24 bölünür. 20, 24 bölünür. Sonra 40 bölünür. 44 yok. 50 olmaz. 52 bölünür. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane elemanımız var. Bu 6 ile çarpacağız bir şeyin sonucunu. Hocam şıklarda 24 var, 30 var, 36 var 6'nın katı. Demek ki bunlardan biri olabilir cevabımız. Bir düşünelim bakalım. Şimdi sonu 0, 4 olursa nasıl düşünüyoruz? Hocam 0 ile 4'ü kapatıyoruz. Kaç tane kaldı? 3 tane. O zaman buraya 3 taneden ikisini seçmem lazım. 3'ün ikilisi 3'tür. Yani burada 3 tane eleman bulacağım. Hocam 20 için de aynısı. 2 ile 0'ı kapattım. Bu da 3'ün ikilisidir. Bu da 3 tanedir. 40 için de 3'ün ikilisidir. Bu da Aa, dur. Dur bir dakika çocuklar. İkisini seçeceğiz. İki farklı. Çocuklar burası niye yanlış sildim? Niye yanlış sildim? Hızlıca hemen yazdığımı bir daha yazıyorum. 0 ile 4'e atıyormuş gibi düşünüyorum. Şurası 0, 4 olabilir. Sonra 12 olabilir. 16 olmaz. 20 olabilir. 24 olabilir dedik. 40 olabilir ve 52 olabilir dedik. Şimdi 0 ile 4'e atınca kalan 3 tane. 3 taneden biri buraya, birinci basamağa, ikinci basamağa, yani burada 6 tane durum var. 20'de de 3 çarpı 2'den 6 durum var. 40'ta da 3 çarpı 2'den 6 durum var. Hocam niye bunlara hemen 6 dediniz, diğerlerine demediniz? Çünkü bu dediklerimde 0 var. 0 olması özel bir durumdur. Peki 12 olanı düşünelim. Şimdi bak 12 olanı düşünüyorum. 12 olanı düşünüyorsam ne yapıyorum? 1 ile 2'yi çizdim. 1 ile 2'nin üzerine çizdim. Elimde 0, 4, 5 kaldı. Hocam 0, 4, 5 başa gelebilir mi 0? Hayır. Demek ki buraya 2 tane durum gelebilir. İkinciye hocam birini kullandım sadece, mesela 4'ü kullandım 5 kaldı. 5'i kullanabilirim, yanına bir de 0 da gelebilir. Yani buraya iki farklı durum geliyor. O zaman 2 kere 2'den bu 4 durum olur. 24 için bu sefer 2'ye 4'ü kapatsam yine aynısı. 2 çarpı 2'den 4 durum olacak. O zaman bu da 2 çarpı 2'den 4 durum olacak. Çünkü 0 başa gelmez. Hocam kırmızı olanlarda biz 0'ı hiç dikkate almadık. Çünkü 0'ı sonda kullandık. 0'ı sonda kullanıyorsan başta kullanamazsın. Çünkü rakamları farklı demiş. Böyle bir durumda nasıl işlem yapacağız? Bize sonuçta toplam kaç farklı olabilir demiş. Şuradaki 6 tane sayı 6, 4 daha 10, 10 daha 20, 20 daha 30 farklı sonuç bulabiliriz deriz. Yine 6'nın katı çıkıyormuş ama 6'nın katı çıkması hepsinin 6 olduğu anlamına gelmiyor. Haberiniz olsun. Yani sorularda 0 var mı yok mu? 0 varsa dikkat edeceğim diyorsunuz. 0 yoksa rastgele hızlıca şey yaparız. Sonuç bulunur demeniz gerekiyor. <clears throat> Temizliyorum, devam ediyorum. Gelen var, bir dakika. Şimdi 6 kız ve 4 erkek öğrenci yan yana sıralanacaktır. Başta ve sonda birer kız öğrenci gelmesi ve erkek öğrencilerin birbirinden ayrılmaması. Erkekleri bir tane kabul edeceğiz.
Erkekleri bir kişi kabul edersek 7 kişi olur. 7 faktöriyel demem lazım normalde. Ama burada şöyle bir durum var. Şimdi 4 erkeği bir ara düşüneceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yapıyorum. Erkek başa gelemez. Burada olamaz. Erkek burada da olamaz. Erkek şuralardan birinde olacak. Kalanların hepsi kız olacak gibi düşünüyorum. O zaman tüm durum normalde tüm durumdan istenmeyenleri çıkartalım. Daha güzel olur. O zaman şu 7 faktöriyel kısmını yukarıdan yapıyorum. Şimdi 7 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel tüm durumdur. Şimdi erkeğin sol başta olduğunu düşünürsek erkeklerin yeri belli, kızların yeri belli. O zaman kızlar 6 faktöriyel çarpı erkekler kendi içinde değişebilir. 4 faktöriyel şeklinde sıralanır. Bu erkeğin sol başta olduğunu düşündüğümüz durum. Hocam erkekler bir de sağ başta olabilir. O zaman çarpı 2 diyorum. Bu erkekler başta. O zaman bunları birbirinden çıkartırsam, istenmeyen durumu birbirinden çıkartırsam sonucum rahatlıkla bulunmuş olur. Hocam nasıl çıkartacağız? Bunu 4 faktöriyel parantezine alacağız. Şu sol altta yapıyorum. 4 faktöriyel parantezinde 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. Bunu da 4 faktöriyel parantezinde 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel diyorsunuz. Bir daha 4 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel parantezine alırsak 7 eksi 1'den 6 gelir. Yani cevabımız 6 çarpı 6 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel olması lazım. Niye burada böyle bir sıkıntı oldu? Kızları kendi içinde sıralamayı burada yaptık. Tamam. Tüm durumda 4 faktöriyel erkeklerin olmasıdır. Tamam. Bu da o başta olursa ve de o başta. Çarpı 2 vardı burada sarıyla. Çocuklar o çarpı 2'yi unutmuşum. Burada bir de çarpı 2 var. Hemen şuraya ekliyorum. Şurada çarpı 2 var. Şurada çarpı 2 var. O yüzden burada 7 eksi 1 değil 7 eksi 2 olur. 7 eksi 2 olunca burası 5 olur. 4 faktöriyel çarpı sol üstten devam ediyorum. 6 faktöriyel çarpı 5 olur. 5 ile 4 faktöriyel çarparsam 6 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel olur. 6 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel şöyle değişik renkte yapayım. Şurada da C şıkkı olarak verilmiş bize. Şurada sarıyla yazdığım için sarıyı okuyamamışım. Kusura bakmayın. Diyorum ne hatası var diyorum. Bu biraz karışık oldu. Birazcık karışık oldu. Bu tarz soruyu bu kadar böyle karışık soru bankalarında görürsünüz. Hazır soru bankasında çıkabilecek soruları da ben burada size çözmüş oluyorum sizin için.
Normalde geçen sene az örnek çözüyorum diye kızıyordunuz bana. Şimdi de hocam çok örnek çözüyorsunuz, hızlı gidiyorsunuz diye kızıyorsunuzdur içinizden. Aynen geri iade ediyorum o kızmalarınızı. Teşekkür ederek de. Şimdi yeni soruya geçelim. Menemen kelimesinin harfleri yer değiştirilerek elde edilen 7 harfli sıralanışın kaçında M'den sonra hemen E harfi gelir? Yani M, E'leri bir tane gibi düşüneceğiz. O zaman bu M, E'leri bir tane düşündük. Kaç harf var? M, E bir tane, N bir tane, E bir tane, N, M, E bir tane, N bir tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane. O zaman ben bunları 5 faktöriyel demem lazım. Hocam bölüm M, E'ler var. M, E'ler 2 tane 2 faktöriyel derim. Hocam 2 tane de N harfi var. Bir 2 faktöriyele daha bölerim. 5 faktöriyel 120 idi. 2 faktöriyel de 2 idi. 2 çarpı 2'den 4. 30 bunun cevabı çıkar. Hocam 2 tane M, E'yi birlikte aldık. Ne, üçüncü E'yi alsaydık olur muydu? Yani üçüncü E bir sıkıntısı olmaz. Zaten E'lerden birini bir M'nin, diğerini de diğer M'nin başına alacağız. Üçüncüsü boşta kalacak. Üçüncüsünü nasıl aldığınızın çok önemi yok. Tamam. Siliyorum. Devam ediyorum. Takatuka kelimesinin harfleri ile yerleri değişecek. T ile başlayan fakat U ile bitmeyen. O zaman T ile başlayan hepsini alacağım. U ile bitenleri çıkartacağım. Yani kaç harf var? 2, 4, 6, 8 harf var. T ile başlayacak. O zaman T'nin birini attım. Kaç harf kaldı? 7 harf kaldı. Yani 7 faktöriyel kadar değiştirebilirim. Hocam 2 tane A, 3 tane A var. 3 faktöriyele böldüm. K 2 tane 2 faktöriyele böldüm. Bu kadar. Şimdi 7 faktöriyel 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölüm 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 2 olduğu için yazıyorum. 2'ye böldüm 2. Tamam doğru. 2 kere 5 10'dur. 6 kere 7 42'dir. 420 tane. A şıklarda da 420 var. 420 tane T harfiyle başlayan bulduk. Bize T harfiyle başlayan ama U ile bitmeyen diyor. O zaman T ile başlayıp nokta nokta U ile bitenleri hesaplayalım. T ile başlayıp U ile bitenler, o zaman U'yu da kapattım. Kaç harfim kaldı? 6 harfim. 6 faktöriyel. Kaç tane A var? 3 tane. 3 faktöriyel. Kaç tane K var? 2 tane 2 faktöriyel. 6 çarpı 5 4 3 faktöriyel bölüm. 3 faktöriyel çarpı 2. Şunlar gitti. 2'ye böldüm. 2, 2 kere 5 10 60 çıktı bu da. O zaman 420 taneden 60 tanesi U ile bitiyor. Bana U ile bitmeyen diyorsa bunları birbirinden çıkartıyoruz. Çıkarttığımız zaman da 360 olarak cevabı bulmuş oluruz.
Yani yapmanız gereken <clears throat> bizden istenenleri sırayla uygulamak. Hocam biriyle başlıyor, diğeriyle bitiyor. Aynı anda bitiyor deseydi ikisinin de mesela şu sol alttaki yaptığımız gibi tek seferde çözerdik. Ama biriyle başlayacak, diğeriyle bitmeyecek. O zaman başlayanları alıp diğeriyle bitmeyenleri ikisini aynı anda şartı sağlayanlardan gitmemiz lazım. Buna dikkat edin. Dedim, sildim. Şunu tıklamamış. Bu sayıdaki rakamların yerleri değiştirerek birbirinden farklı 7 basamaklı kaç çift sayı? Çift sayı diyorsa sona bakıyorum burada 8 gelebilir, 0 gelebilir. 7 basamaklı diyorsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.'ye bir 0 yazdığımı düşünelim. 6 basamak kaldı. 6 faktöriyel. 3 tane 9 var. 2 tane 8 var. 2 faktöriyel dedim. Tamam. Şimdi 6 faktöriyel 120'dir. 3 faktöriyel 6'dır. 22'ye bölersek 6 faktöriyel 720'dir pardon. 3 faktöriyele bölersek 6'ya bölersek 122'ye bölersek 60 çıkar. 60 tane sonu 0'la bitenleri yazdık. Peki <clears throat> sonu 8'le bitenlere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonu 8 olsun. Şimdi yine aynısını bu sefer 8'in üzerini kapatıyorum. 6 faktöriyel bölü 3 tane 9 var. 2 tane 8 yok. Başka bir şey bölmüyoruz. Burada dikkat edin. Başa 0 gelebilir. Hocam 0 başa gelirse ne yapacağız? Şimdi 0'ın başa gelme olasılığı kaçta kaçtır? Hocam 6 tane rakam var. Biri 0. Demek ki bu sayıların her 6 tanesinden birisi işime yaramıyor. 6'da 1 işime yaramıyorsa 6'da 5 yani 5 bölü 6'sı benim işime yarar. İşte buradan işlemi yapıyorsunuz. Burası şu şöyle farklı renkle göstereyim. Burası olasılıktan geliyor. Olasılık. Başa 0 gelmeme. Tamam, buna dikkat edin. Başa 0 gelmeme olasılığı. <clears throat> O zaman 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel kaç oluyordu? 120 oluyordu. 120'yi 6'ya bölüp 5 ile çarparsam buradan bu sonuç 100 olarak çıkar. Soldakini 100 bulduk. Sağdakini 60 bulduk. Bize kaç tane olduğu için toplamını 160 olarak bulmuş <clears throat> oluyoruz. Bu yine söylüyorum. Rakam sıralama durumlarında o durumlarda 0 gördüğünüz zaman ben burada dikkat etmem lazım değil. Hocam sağdaki işlem yaparken sıfıra dikkat etmedik. Çünkü sıfırı sona sabitledik. <clears throat> Sıfır sondaysa bir şey yapmama gerek yok. Başka başa gelemez. Ama sıfır sonda değilse başa gelebilir. Buna dikkat <clears throat> ediyoruz. Son soruyu da yapalım.
Dersin sonuna doğru geldik ilk dersin. <clears throat> Hediyelik eşya satan bir mağazada alınan bir hediyeyi paketlemek için 3 farklı desende hediye paketi ve yapıştırmalı 2 farklı renkte kurdele vardır. Bu mağazadan 2 farklı hediye alan müşteri bu hediyeleri kaç farklı şekilde paketleştirip üzerlerine kurdele yapıştırabilir? Birbirinden farklı olacak diyor mu paketler? Hediye paketleri farklı. Yani ikisinde de aynı hediye paketini kullanamazsın diyor mu? Demiyor. O zaman <clears throat> birinci paketimiz var. Bir de ikinci paketimiz var. Birinci paket için 3 tane desenim var. 2 tane kurdele, 6 seçeneğim var. İkinci için de 3 tane desen, 2 tane kurdeleden 6 desenim var. Hocam bunları topluyor muyuz? Ayrı zaman olduğu için. Hayır. 2 tane paketi aynı anda alıyoruz. Aynı anda. Aynı anda aldığımız için birincinin 6 seçeneği, ikincinin 6 seçeneği, 36 tane sonucumuz vardır demeniz gerekiyor. Aynı anda aldığımız için. Ya hocam birincinin 6 seçeneği vardı, ikincinin 5 ya da ikincinin 2 kere birden 2 gibi bir şey olması gerekmez mi? Hayır. Neden gerekmez? Çünkü bize birinci pakette kullanılan bir şey ikinci pakette kullanılmayacak diye bir şey dememiş. Deseydi haklıydınız, ona göre işlem yapardık. Yani birinci pakette kullandığım desen ikincide kullanma dese. Ya da birinci pakette kullandığım kurdeleyi ikincide kullanma dese o zaman azaltarak yapardık. Ama burada öyle bir şey dememiş. Yine söylüyorum, kelimelere aşırı önem vermeniz gerekiyor. Diyerekten tamam diyorum bu kısma. Değerlendirme, bunları şey yaparsınız, değerlendirirsiniz kendi içinizde. <clears throat> Hemen 2 dakikamız var. Şu 2 dakikada da şu şeyleri yapayım, sonra ara vereceğim. 5 öğrenci arasından 2 tane öğrenci seçme yapıyorduk. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den 10 farklı şekilde yapıyorduk. 20'nin 19'lusunu yapıyorduk. 20'nin 19'lusu 20'nin birlisine eşitti. O da 20 olarak çıkar 20 bölü 1'den. 6 elemanlının 2 eleman alt küme sayısı 6'nın ikilisidir. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den sadeleştirince 3 kere 5 15 olur. Bu işlemleri hep kısa yoldan, bakın hiç uzun yoldan yapmadım. Hocam yazılıda bize uzun yoldan istiyorlar. Ben istemem. Kısa yoldan bu şekilde yaparsanız da puan veririm. Hiç kimse, hiçbir matematik öğretmeni de şey demez ona. Ha, özel sorular vardır. O özel sorulara bir şey diyemem ama özel soru ben sormayı düşünmüyorum. Bu şekilde yapmanız yeterli olur. Temizledim. <clears throat> 6'nın sıfırlısı 1'dir.
Pardon, yanlış yere geldik. 6'nın sıfırlısı 1. 5'in üçlüsü 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 2 1'den 3'lere gider 10 olması lazım. 5'in ikilisine eşit. 12'nin 11'lisi 12'dir az önce yaptığımız gibi. 20'nin birlisi de 20'dir. Böyle yapıp birinci Ç'dir, ikincisi B'dir, üçüncüsü E'dir, dördüncüsü de D'dir şeklinde işaretlemeniz lazım. Bunların hesaplamalarını yapın. Hocam 12'nin 11'lisini uzun uzun mu hesaplayacağım? Hayır, bu 12'nin 1'lisiyle eşitleyip kısa yolu hesaplayın. Beşinciyi de yapalım. Niye şey yapmadı? Tamam. Şu hikaye sorularını yapalım, geçelim. Burada n'in sıfırlısı 1'dir. N'in n eksi ikilisi n'in ikilisine eşittir. Az önce söylediğim kuraldan n'in r'lisi B ya da D olacak. N'in birlisi de n'dir. Şunu yazdım. N'in r'lisi hangisine eşit olur? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel miydi? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel miydi? Bunun D olması gerekiyor. O zaman biri C olarak bulduk. 2'yi Ç olarak bulduk. 3'ü D olarak bulduk. 4'ü de A olarak bulduk. E harfini almamışlar burada. O zaman ben bunu tamam diyorum. Bakayım, burada sorular var. Burada soru var. Sonra üçüncü test varmış. Üçüncü testten, ikinci ve üçüncü testten seçe seçe ilerleyeceğim. Daha önümüzdeki haftaya bu konu kalsın istemiyorum. 10 dakika içinde bitiyor diyor. 10 dakika kalmadan bitireceğiz. Tamam, bu sayfadayım. Sayfa kaçmış? Sayfa 75'ten bir 10 dakika sonra devam ederiz. Ben de şu kayıtları durdurayım. Şunu durdur.